Merhaba arkadaşlar, T V'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte vlog tarzında bir video çekeceğiz.
Aynen öyle.
Ee, videomuzda nelerden bahsedeceğiz bunları söyleyelim. Kanalın gidişatı hakkında, hani kanal yeni sayılır neredeyse. Ki yenilendi, bayağı bir değişiklik yapıldı kanalda.
Bayağı isim isim değişti. Olaylar.
Takip edenler zaten biliyordur.
Aynen.
Ee, e, kanalda neler yapacağız bugün sizlerle bu konu hakkında konuşacağız. Kanalda şöyle şeyler düşünüyoruz. Yeni seriler hakkında Minecraft Survival serisi gelecek. Fakat Survival bildiğiniz Survival değil. Savaş, Survival Savaşları diye bu başlık altında bir seri gelecek.
Ya bir aynen.
Ee, nasıl bir şey olur bu? Miraç biraz bahsetsin sizlere.
Şimdi o nasıl olur? Yani ufak bir anlatalım şimdi merak olmasın.
Aynen.
Şöyle olacak. E, iki takıma ayrılacağız. İşte benimle Muhammed mesela bir de e, Furkan ve Mehmet diye arkadaşlarımız var. Onlar gelecek. Onlar iki takım. E, onlar bir takım, biz bir takım. E, hepimiz bir yere dağılacağız. Orada işte kurulacağız, gelişeceğiz falanlar filanlar. Birbirimize saldıracağız. Evlere hırsızlık yapacağız. Burada amaç işte e, ölmemek ve evleri hırsızlıktan da ondan da bundan da korumak.
Aynen.
Esas amaç bu. Gelişip işte birbirimize karşı savaşlar yapacağız.
Evet.
Oldukça eğlenceli bir olacak işte günler sürecek, böl- bölümler sürecek. Onun haricinde tabii normal bir Minecraft Survival gelecek dört kişi normal.
Evet.
Yani savaşsız falan. O zaten olacak. Bakalım. Onun harici, aynen.
Güzel şeyler kanal hakkında düşünüyoruz.
Onun haricinde zaten biliyorsun. Şeyleri e, çekeceğiz. Euro Truck var.
Evet, Euro Truck Multiplayer serimiz gelecek.
Onu da
Ee, ondan Hı, aynen.
üç kişi.
Sonra G T A beş Free Roam'lar gelecek. Ee, onu da ben aynen.
Aynen aynen. O, o bayağı
Onu ben şöyle düşünüyorum. Hani Free Roam bir ilk bölümünü ben çekerim. Ee, eğer hani oynayamayan varsa G T A beşi yazabilir. Abi şunları yapsana, merak ettim, görelim diye. Ee, biz de sizin isteğiniz doğrultusunda e, Free Roam'da e, isteklerinizi gerçekleştirmeye çalışırız. Ben böyle düşünüyorum. Yani bilmiyorum. Güzel olur.
ya öyle şimdi video niye gelmiyor? Bir onu hiç söylemedik. Söyledik mi sonra? Yok söylemedik.
Yok, söyleyelim. Ee, video niye gelmiyor? Arkadaşlar biliyorsunuz ben bilgisayarımı satmıştım. O ara zaten videolar bayağı bir aksadı. Bilgisayarı şimdi yeniden topladım. Yeni bir bilgisayar yaptım. Miraç da yeni bir bilgisayar alacak inşallah.
Aynen.
Ee, aynen. Ee, şimdi şu kulaklık görmüş olduğunuz biraz cızırtı yapıyor. Ama oyunlarda yapıyor yani. Nedenini anlayamadığım şekilde oyunlarda cızırtı yapıyor. Ee, ne yaptıysak düzelmedi. Bu, o yüzden garantiye yolluyorum. Ee, düzelince gelecek ve videolar daha sık sık eskisi gibi e, günlük iki üç video birden gelebilir.
Aynen.
Ee, sizlere sunulabilir. Ee, başka ne diyelim Miraç?
Başka ne diyelim? Gelecek olan oyunlardan birazcık bahsedelim. İşte <clears throat> Payday aynen Don't Starve olacak.
Star var mesela.
Don't Starve Together o olacak. Onun haricinde Payday var. O ara ara bir ama hep gelmeyecek o hani seri olmayacak. Bir iki bölüm belki.
Ha, yine tek bölümlük oyunlarımız gelecek. Mesela ne vardı sende bir tane?
Ne vardı abi? Ne diyorsun?
Mesela Surgeon Simulator, hani tek, tek bölümlük.
Ha. Aynen o tarz belki aynen bir iki tane ayarlayabiliriz.
Küçük oyunlardan. Küçük oyunlar serisi. Hı hı.
Ee, onun harici <clears throat> Just Cause zaten biliyorsun devam edecek.
Ee, Just Cause devam.
Onu onu bırakmadık.
Aynen.
İşte Pay de devam edecek. Counter videolarımız gelecek. Onun haricinde bu ders aynen.
Counter eğitim videoları, bir de şey, e, Counter'da dereceli, eğer takım oluşturabilirsek dereceli videoları gelecek. Bir de şey düşünüyorduk arkadaşlar biz, LoL. E, League of Legends.
Onu nasıl çekeriz? Aram videoları çekeriz belki daha kısa olur. Çünkü diğer türlü çok uzun olur.
Çok uzun olur. Ya da kısa kısa koyarız.
Yani kırk dört dakika, elli dakika. Ya yani belki montaj yapılabilir. Belli değil yani.
LoL videoları gelecek ama. Biz öyle düşünüyoruz.
Ara, bir aram çekeriz ama ya. Bir aram atarız.
Aynen. Ee, başka kanalımızda böyle ara ara şu andaki gibi vlog tarzında videolar gelecektir.
Aram komik. Başka bu aralar birazcık daha bunu arttıracağız. Çünkü video hani şey çekemiyoruz biliyorsun. Senin daha mikrofon gidecek, gelecek iki üç günden fazla sürecek.
Hı hı.
O günlerde böyle vloglar da anca geçiştirebileceğiz, yapabileceğiz.
Hı hı.
Bakalım. Güzel şey olacak.
Ee,
Bir de bu A M D Nvidia diye bir tartışmayı da bir anlat.
he, onu da anlatalım arkadaşlar.
Ondan.
A M D Nvidia. Aynı bu tarzda yine böyle arka planda e, A M D Nvidia tartışması yapacağız. Ama şöyle olacak. Bizim bilgilerimiz doğrultusunda. Yani, e, tabii yine araştıracağız doğru olup olmadığını bilgilerimizin. Ona göre, e, insanlar A M D mi Nvidia mı arasındaki farkları anlatıp, e, insanların aklındaki soru işaretlerini kaldırmaya yardımcı olacağız.
Heh, yani. <laughs> Aynen.
Ayrıyeten bir şey daha, ha, yayınlar hakkında konuşalım. Eskiden biliyorsunuz bir ara yayın yaptık ve güzel bir izleyici kitle, kitlesine hani bir iki günde çıkmıştık.
Aynen.
Ee, bu yayınlar devam edecek. Ee, ya böyle devam edecek eskisi gibi ya da internette, e, bir iyileştirme düşünüyorum ben. O iyileştirme olursa yayınlarımız biraz daha iyi olarak sizlere gelecek. Ama yayın yapmayı kesinlikle düşünüyoruz.
Aynen. Zaten yayınlarımızda sohbet falan bayağı bir zevkliydi, muhabbet.
Evet.
Bayağı iyiydi. İşte küfür müfür zaten yoktu. Ki videolarımızda zaten olmuyor.
Aynen. Evet.
Olan yerleri de bipleriz yani. O şey değil.
<laughs> Yani korku oyunları düşünüyoruz arkadaşlar.
Olmaz yani.
Korku, e, korku oyunları orada bayağı bir bip duyabilirsiniz.
Orada küfür onu onu bipleriz. Orada küfürler artabilir. Cam çerçeve.
<laughs> Aynen. E, başka neler diyelim? Yayınlar dediğimiz gibi internet işini halledebilsek gelecek. E, şimdilik diyeceklerimiz bu kadar. Eğer diyeceğimiz şeyler olursa sizlerle...
Ay şeyden e, bu arada yeni çıkacak oyunlardan işte FIFA on altı, PES on altı, Mafia üç onlardan da onlar da çık.
Hmm, aynen. Doğru doğru. Onlar benim aklıma gelmedi. Evet.
Aynen.
Ee, Mafia üç mesela arkadaşlar. Mafia üçü kesinlikle çekmeyi düşünüyorum. Ee, bizim eski kanalda Mafia iki videoları vardı. Ama o kanal kapandı gitti, yok oldu. O bitti. Şu an onu sildik.
Aynen.
Mafia üç, e, çıktıktan, e, ne kadar sürede alabilirsek artık aldığımızda sizlerle Mafia üçün
Yani çok çok fazla uzun sürmez almamız da yani erkek biraz daha hızlı alırız.
aynen Alırsak eğer ki alacağız büyük ihtimal.
Ya
Mafya üçün videolarını sizlerle birlikte buluşturmayı düşünüyoruz arkadaşlar. E, FIFA on altının ilk izlenimleri, PES on altının ilk izlenimleri veya PES on altı veya FIFA on altı Manager serilerimiz gelebilir. E, bunun haricinde söylenecek başka bir şey kalmadı diye düşünüyorum. Umarım aklınızdaki...
şey diyordum ben ya, bu olur da hani oldu diyelim, ilerledik büyüdük Allah'a şükür bir şeyler bir şeyler oldu.
Hı hı.
Şöyle bir şey düşünülebilir hani Minecraft'ta birçok insan bir sürü server arıyor yani crack'le girenler falan diğer server'a pek giremiyor.
Evet.
O şekilde bir şey yapabiliriz. Bir yani eğer oynayan olursa böyle bir on altı kişi falan işte on beş on altı kaç kişi olursa bir server açabiliriz.
Ha, belli bir kitle toplayabilirsek server açabiliriz.
Ha, bir server açabiliriz biz. Ve orada işte Hunger Games'te oydu buydu bunları ekleyebiliriz, yapabiliriz.
Evet, server.
O şekil aynen o şekilde bir şey olabilir.
Bunları sizlerle birlikte oynayabiliriz arkadaşlar.
Hatta videolar çekeriz orada hep beraber.
Ha, sizlerle birlikte.
Bayağı bir zevkli olur.
Evet, bayağı bir zevkli olur. Ee, bunun haricinde pek sö- aynen pek söyleyecek bir şey kalmadı.
Benim diyeceğim bir şey yok. Aynen.
Ve artık bitsin yani. üç defa dedim. <laughs>
Evet artık bu üçüncü video. Üçtür ayarlayamadık doğru dürüst. Bu üçüncü video.
Aynen.
Tekrarlamaktan zaten gözümün önünde saçma sapan bir telefon ışığı var. Kör oldum şu an var ya, bakmaktan <laughs> siyah görüyorum etrafı.
<laughs>
İnsan gibi s- ışık almak lazım. Spot ışığı da işte. Bakalım.
Umarım, e, arkadaşlar, umarım, e, videomuzdan keyif almışsınızdır.
Aynen.
Kanalı takip edenler aklınızdaki soru işaretleri gitmiştir. Bir sonraki bu tarz ve oyun videolarımızda görüşmek üzere.
Bu arada bu arada bu e, şu anda bu videoyu izleyenler e, Facebook sayfamızı unutmayın.
Kendinize
Ayrıca e, Facebook sayfamızı da beğenin. Oradan da takip edin. İşte yayın olur, bir şey olur oradan öğrenin sizler.
sosyal medyaya zaten ağırlık vereceğiz.
Ha, ayrıca YouTube'dan demeyiz yani. Hani yayın var gelin diye video çekmeyiz. Oradan büyük ihtimalle bildiririz.
Aynen.
O yüzden oraya bir takip edin.
Evet arkadaşlar. E, o zaman bir sonraki videolarımızda, oyun videolarımızda, keyifli, eğlenceli vlog videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.